Ben Cem'in bir iki şeyinden bahsetmek istiyorum Cem Sultan'ın. Ee, e, Josquin des Prez bir Rönesans bestecisidir. Ee, çok önemli bir Rönesans bestecisidir. Fakat şanssızlığı Palestrina gibi bir dehanın çıkması hemen şeyinden. Yani ikinci planda kalmıştır ama çok önemli bir isimdir. Şimdi efendim bu Vatikan'ın arşivleri, meşhur gizli arşivleri.
Hı hı.
Burada öf neler var.
Ya Türk tarihi için korkunç yani o kadar el yazmaları var ki.
Tabii çok önemli bir şey. Şimdi bu Cem'le de ilgili tabii bu.
Hı.
bin dokuz yüzlerin başında açılıyor. O kadar hepsi açılmadı ama yani o döneme kadar neredeyse hiç açılmamıştı zaten.
Hepsi açılmadı, hepsi açılmadı da. Evet. Şimdi bu aralar
Bir de bu arada pardon, Napolyon döneminde bir sürüsü yok ediliyor. Napolyon arşivi taşımaya kalkışıyor.
hmm, Avignon Papalığı zamanı.
O dönemde arşivden bir sürü,
Avignon'a gider ya oradakiler.
işte evet iki tanesini de harcar.
Hmm. Fakat e, dünya kadar şey var. Mesela şeyi açmışlar şimdi. E, Engizisyon zabıtlarının bir kısmı açılmış.
O
Neler neler.
Engizisyon'da yargılanıp idam edilen Türkler var. Müslümanlar var. Hmm. Aslında çok güzel bir konu bu. Araştırma konusu. Bir tarihçi keşke gidip yapsa.
şeyin yalnız o değil şeyler var ya. El yazması olarak mesela dördüncü Murat zamanında dördüncü Murat sarayda doktorluk yapmış.
Hı hı.
İsmi aklıma gelmedi şimdi. Onun hatıraları var.
Evet.
Bir sürü rapor var evet.
Şimdi bak nereden nereye geldik. Şimdi efendim Vatikan bu Josquin des Prez'in e, bir misini, mesini, yani mes nasıl diyeyim, e, kilise ilahisi. Hı. En basit şeyiyle. İşte teferruatına girmeyelim. Yani bize mevlid gibi falan bir Hı. kilise ilahisi.
Genellikle ölümle de ilgilidir mesler.
Ölümle evet. Efendim Le Sefera Mi, e, onu bana bırak diye tercüme edilecek bir şey. İsmi bu. E, Josquin'in e, bir e, o dönemden kalma notasını bundan on sene önce falan e, ortaya çıkarttı. Kendi arşivlerinde duruyor. Hmm. Şeyin ölüm tarihi, şimdi bu Josquin bin dört yüz elli bin beş yüz yirmi bir yılı arasında yaşamış.
Tam Cem'e tekabül ediyor.
Tam Cem zamanı. Şimdi onun için anlatıyorum, bu çok enteresan bir hikaye. Şu sevgili seyirciler, o bahsettiğim C D. Şunu şey yapabilirsek, zoomlayabilirsek. Çünkü şu önemli. Gerçi biraz sonra ekranda göreceğiz ama evet, ekranda kendisini verdi. Şimdi solda bir e, genç birisi görünüyor. Bu Vatikan kayıtlarına göre Cem Sultan.
Hı.
Yandaki e, Rönesans dönemi notadır. Yani Şan Gregorian sonrası notalama sistemidir o. E, şimdi niçin önemli bu parça? E, E, Fransa kralı e, hangisi? Charles. sekizinci Charles.
sekizinci Charles.
sekizinci Charles Roma'ya giden Papa'yı tehdit eder ve Kudüs'e karşı başlatacağı bir Haçlı seferi seferinde kullanmak için Cem'i, Cem Sultan'ı cebren Papa'dan alır. Ve bunlar yirmi Ocak e, bin dört yüz doksan beşte e, sekizinci Charles'la Cem Sultan Vatikan'dan ayrılırlar. Ayrılırlarken Papa e, Alexander, o zaman Alexander bir ayin tertip eder Vatikan'da, Saint Pierre'de, kilisede. Ayinde çalınan parça budur. Josquin des Prez'in parçasıdır, bestesidir. Ve ilk icrası olup olmadığı tartışılıyor. Fakat Vatikan arşivinde yeni çıkan bu şey, orada görüyorsunuz sevgili seyirciler solda. Ee, bu işte e, doksan yedi doksan sekiz falandı bu notayı çıkartmalar. Yani parça biliniyor. Fakat notanın en eski nüshası. Yani e, on altıncı yüzyıl notası bu.
Vatikan.
Oradaki Vatikan'daydı, onu saklamışlar papazlar.
Hmm.
Bu dediler Cem. Ee, şimdi bu iddia eğer doğruysa, ki Avrupalı tarihçiler ve müzikologlar doğru diyorlar. Ee, bir Müslüman şehzade niçin şeyle uğurlansın? Bir mesle uğurlansın? Vatikan'dan tuhaf bir şey. Yani bir Hristiyan mı oldu?
Hristiyan mı oldu?
O kuşkuları arttırıyor. Kaldı ki biraz sonra anlatacağım. Ailesi tamamen maalesef Hristiyan olmuştu Cem'in. Ve papalık prensidirler hala. Aile devam ediyor. Şimdi efendim e, olmayacak.
Niye maalesef? O onların seçimleri yani.
Yok, ona o kadar basit değil bazı şeyler. Hayır. Hata etmişlerdi. Yani.